Trablusgarb'ta ve Bingazi'de bir takım şeyhler, kabile reisleri orada vali ve komutan bulunan Recep Paşa'nın harbiye nazın olmak üzere ayrdmasını fırsat bilerek, meşrutiyetin ilanıyla halifenin bir takım yetkileri elinden alındı, diye ayaklanmışlardı. Bunlar orada hükümet kurmuş gibiydiler. Onlarla konuşup ikna ederek devlet otoritesini yeniden kurdum ve Selanik'e döndüm. Çok geçmeden on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda, otuz bir Mart vakası, denilen, İstanbul'da yeni rejime karşı bir gerici ayaklanma baş göstermişti. Bir ordu kurarak bu ayaklanmanın bastırılmasını önerdim. Ordu kuruldu, ben de kurmay başkanlığını üstlendim. Komutan Hüsnü Paşa idi. Harekat Ordusu ismini ben buldum. O zaman bunun manasını kimse anlayamamıştı. Mesele şundan ibaretti. İstanbul'a hitaben bir beyanname yazmak lazım geldi. Bunu ben yazdım. Sonra sefirlere hitaben ikinci bir beyanname yazdık. Buna ne imza konulması münasip diye düşündük. Bazı arkadaşlar Hürriyet Ordusu dediler. Halbuki bütün ordu Hürriyet Ordusu vaziyetindeydi. Hareket halinde bulunan kuvvetlerin vaziyetini göstermek için Hürriyet Ordusu Operasyon Kuvvetleri denildi. Ben operasyon kelimesinin Türkçe'ye tercümesini düşünerek, Harekat Ordusu tabirini kullandım. İstanbul'a gelip otuz bir Mart ayaklanmasını bastırdıktan sonra Selanik'e döndük. Ordunun İttihat ve Terakki Cemiyeti ile ilişkisini kesmesi ve politika ile uğraşmaması fikrini bu kere daha içtenlikle savunmaya başladım. İttihat ve Terakki Cemiyeti Kongresi'ne beni Trablusgarp'tan delege seçmişlerdi. Fikirlerimi bu kongrede savundum ve olumlu karar da aldırdım. Ama bu karar ne yazık ki yalnızca kongre tutanaklarında kaldı, yürürlüğe konmadı. İttihat ve Terakki'nin bazı kişileri ile aramızda meşrutiyetten sonra başlayan anlaşmazlık artarak devam etti. Kendimi askerliğe vermiştim. Bu sırada Cumalı tatbikatı başlamış, orada tuttuğum notları Cumalı Ordugahı adı altında bastırmıştım. Henüz kolağası rütbesindeydim. Ordunun talim ve terbiyesiyle uğraşıyordum. Bu itibarla, sözlü ve yazılı pek çok eleştiriler yapmak gerekiyordu. Bu eleştiriler özellikle eski komutanları kırıyordu. Bunun, benim ameliyattan ziyade nazariyatçı olduğumdan ileri geldiğini sandıklarından, bir ceza olmak üzere otuz sekizinci Piyade Alayı'na komutan yaptılar. Bu atama gazap yüzünden rahmet oldu. Alay komutanlığı yaptığım sırada Selanik'te bulunan bütün garnizon kıtaları alayın tatbikatına kendiliklerinden katılmaya başladılar. Verilen konferanslara öteki subayların da geldiği görüldü. Bu sırada subayların meslek bilgilerini arttırmak için meslek yayınlarının yapılmasını gerekli görüyordum. O sırada değişmiş olan Pilyat talimatnamesinin uygulanmasını kolaylaştırmak için General Litzmann'ın, seferler mevcudunda takım, bölük ve Taburun Muharebe Talimleri adlı kitabından takımın Muharebe Talimi ile Bölügün Muharebe Talimi başlıklarını taşıyan bölümlerini Türkçe'ye çevirdim. Selanik'teki Büyük Kumandanlık Kurmayı'nda yüzbaşı rütbesiyle talim ve terbiye masası şefi bulunduğum sırada Osmanlı Ordusu hizmetinde bulunan Alman Mareşali von Garnizon der Goltz, Makedonya'daki Türk ordusuna garnizon tatbikatı yaptırmak üzere Selanik'e gelecekti. Mareşale Selanik civarında uygun gördüğüm bir mesele hazırlamıştım. Bunu kumandan Hadi ve Ali Rıza paşalara haber vermek istedim. Paşalar benim bu cüretimi hayret ber vermek C M, F ile karşılamışlar. Canım, buraya gelecek olan Goltz bizden ders almak için değil, bize ders vermek için geliyor, demişlerdi. Ben de, büyük alim, filozof, milleti museleha, yazarı olan Goltz'dan yararlanmak, üzerinde durulacak mühim bir noktadır. Ancak, Türk Genelkurmay ve kumanda heyetlerinin, kendi vatanlarını nasıl müdafaa etmek lazım geleceğini gösterebilmeleri elbette ondan daha mühimdir. Bir de buraya yorgun gelecek olan Mareşal'e fazla yük yükletmemek de uygun olur düşüncesindeyim, dedim. Bu sözlerim karşımdakileri ikna etmeye yetmedi ve ayıp olur düşüncesini silemedi. İlave ettim. Efendim, benim hazırlayacağım meseleyi Mareşal'e göstermek ayıp değildir. Bunun aksi ayıptır. Benim eserim Mareşal'in fikrine uygun düşmez veyahut Mareşal benim eserime alaka göstermezse kendi istediğini tatbik ettirmek onun elindedir. Fakat bütün Makedonya'ya şamil büyük bir Türk ordusu kumanda ve kurmay heyetinin hiçbir şeyi düşünmez ve hiçbir müdafaa tertibatı alamaz insanlardan teşekkül ettiği kanaatini onda uyandırırsak işte asıl Türklüğe ve Türk askerlerine yakıştırılamayacak hareket bu olur. Mareşal Selanik'e gelerek Splendid Palace'a yerleşmişti. O günün gecesinde Mareşal'den bir davet aldım. Otele gittiğimde koridorda kurmay başkanı beni karşıladı ve Mareşal'in planımı çok beğendiğini müjdeledi. Ancak bazı izahat almaya lüzum gördüğünden sizi davet etti, dedi. Ben de, merak etmeyiniz, gerekli açıklamayı veririm, dedim. Holde Mareşal'le karşılaştık. Salona girerek büyük bir masa etrafında toplandık. Gereken açıklamayı verdim, münakaşasını yaptık. Sonunda benim planımın tatbik edilmesine karar verildi. Ertesi gün Vardar Nehri havzasında tatbikat başlamış, karşılıklı kuvvetler harekete geçmiş bir muharebe tatbikatı yapılmaktaydı. Muharebenin cereyanı esnasında Mareşal beni aratarak yanında bulunup yardım etmemi emretmiş ve tatbikat başarıyla tamamlanmıştı. bin dokuz yüz on yılının güz ayında Arnavutluk'ta başkaldırmalar olmuş, ihtilal yatıştırılamadığından. Harbiye Nazını Mahmud Şevket Paşa oradaki kuvvetlerin başına geçmeye karar vermişti.
Paşa Selanik'ten geçerken beni de kurmay başkanı olarak yanına aldı. Bu harekat başarı ile sonuçlanmış, ben de özel bir görevle Sırbistan'a gitmiştim. O sırada İpek'te Tugay komutanı olan Albay Fevzi Bey'le, Çakmak, tanıştım, kendisinden büyük yardım gördüm. bin dokuz yüz onda Fransa'da büyük bir manevra yapılacaktı. Bu manevra, Pikarti manevraları, diye anılır. Bu manevralara hükümet benimle binbaşı Selahaddin Bey'i göndermeye karar vermişti. Paris Ataşe militerimiz Fethi Bey heyete başkanlık edecekti. Selahaddin Bey'le Selanik'ten trenle yola çıktık. Sırp hududunu geçtikten sonra ben valizimi indirdim, başımdaki fesi valize koyarak İstanbul'da Tring mağazasından aldığımız kasketi başıma geçirdim. Selahaddin Bey çok mutasip bir arkadaştı. Ne yapıyorsun, dedi. Biz Saye-i Şahane'de birinci mevki ile seyahat ediyor ve devleti temsil ediyoruz. Osmanlılığımız, Müslümanlığımız belli olmalıdır. Ben cevap verdim, canım Selahaddin Bey artık hududu geçtik. Sivil kıyafetle yolculuk ediyoruz. Herkesin bizi tanımasında ne fayda var, dedim. Selahaddin Bey suratını astı. Uzun zaman benimle konuşmadı. Trenimiz bir Sırp istasyonunda durmuştu. Selahaddin Bey pencereyi açtı. Elindeki tepside sandviç satan bir Sırp çocuğunu çağırdı. Sandviç alacaktı. Fakat sandviçlerin içinde domuz eti olmaması lazımdı. Onun için sandviçleri birer birer alıyor, kokluyor ve tekrar tepsiye koyuyordu. Bu seçme uzun sürdü. Tepsiyi eliyle başının üstünde tutan çocuk yorulmuştu. Tepsiyi indirdi ve karşısındaki fesli Selahaddin Bey'e, "Tuh Türk" dedi, uzaklaştı. Selahaddin Bey onurlu bir adamdı. Derhal başını içeri çekti. Pencereyi kapattı. Trenimiz tekrar yola çıktığı zaman Selahaddin Bey'in ağır ağır yerinden kalktığını, valizini indirerek kasketini çıkardığını ve fesi valize koyarak kasketini giydiğini gördüm. Ne o Selahaddin Bey, dedim. Şimdi zamanı geldi, cevabını verdi. Pikarti manevralarına o zaman general rütbesinde olan ve Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ve Fransız ordularına başkomutanlık eden Mareşal Foch komuta etmekteydi. Manevra sonunda söz alarak bazı eleştiriler yapmıştım. Bu Mareşal Foch'un dikkatini çekmiş, o akşam verilen ziyafete albay rütbesinden daha küçük rütbeler çağrılmadığı halde Mareşal benim mutlaka çağrılmamı istemişti.